Herkese merhabalar. Bugün Behringer C bir U mikrofonun inceleme videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere kutusu bu şekilde. Tabi bana deformeli geldi. Nedenini anlayamadım. Halbuki etrafı şu havalı poşetlerle, böyle pat pat patlattığımız poşetlerle de sapasağlam bir şekilde paketlenmişti ama hani anlayamadım. Bayağı bir deformeli geldi. Neyse, benim için zaten kutu önemli değil. Ürün sağlam olsun da gerisini boş ver. Tabii ben bunu önceden açtım. Bir çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için. Şimdi size şöyle kutu içeriğini falan göstereyim. Mikrofonumuz bu şekilde. Hani e, taş çatlasa bir kilo vardır. Şöyle hop hop. Şöyle göstereyim. İşte şurada C bir U yazıyor. E, şuradaki ışıktan da çalışıp çalışmadığını anlıyoruz. Altı da şu şekilde. Sonra içinden de böyle upuzun bir U S B kablo çıkıyor. iki buçuk metre falan vardır, öyle tahmin ediyorum. Belki daha da uzun olabilir. Ardından içinden bir de şu şekilde bir aparat çıkıyor. Bu aparatı da şu altını söküp böyle taktığımızda direkt standa takabiliyoruz. Ee, içinden ardından şöyle bir sticker çıkıyor. Bunu belki şuraya bir yere yapıştırırım. Sonra işte faturamız. Ardından bir de kullanma kılavuzu. Asla okumayacağım bir şey. Bütün diller var ama Türkçe yok. Yani bütün diller derken yabancı diller var, Türkçe yok. Anlamıyorum, hiçbir şekilde Türkçe koymuyorlar abicim ya. Bir koyun şunu. Bir Türkçe koyun anasını. Tamam, şimdi kutuyu da şöyle koyduktan sonra mikrofonumuz da burada. Ben mikrofonun ardından bir de shock mount dediğimiz böyle yaylı bir sistem aldım. Böyle bunu oturttuğumuzda e, hiçbir şekilde mikrofon hani sallan, sallandığında şey olmuyor. Süspansiyon gibi. Şöyle taktığımızda heh, tam oturuyor böyle. Şöyle salladığında buradaki lastikler bunu sarsılmasını önlüyor aslında. Ardından bir de şöyle pop filtre aldım. Bu pop filtre'ın önemi de şimdi Fıstıkçı Şahap'taki e, sessiz harflerin böyle patlamasını önlüyor. Yani böyle pıh pıh diye hava attırıyoruz ya, e, onu engelliyor pop filter. Bunu da şöyle hemen takayım.
Tamam, çok güzel bir şekilde oturdu. Ardından bir de şöyle N B kırk model elli santimlik, yani her bir kol uzunluğu elli santim olan mikrofon standı aldım. Şimdi bunun kurulumunu falan size de göstereceğim. Zaten şunu böyle masanın kenarına taktığımızda bunu da üstüne geçiriyoruz. Ardından şu ucundaki yerde shock mount'lu birlikte şöyle takıyoruz ve işimiz bitmiş oluyor. Şimdi size şunu anlatayım. Eğer ilk defa mikrofon alacaksanız zaten araştırmanıza göre iki tane karşınıza mikrofon çıkıyor. Biri B M sekiz yüz, zaten B M sekiz yüzler bir ara çok popülerdi, AliExpress'ten falan yüz liraya getirttiriliyordu. Ardından bir de bu şekilde Behringer C bir U var. Yani direkt U S B ile tak çalıştır. Diğerinde B M sekiz yüzlerde şöyle bir sorun var. Yani sorun değil de fazladan şey var. Harici güç kaynağı istiyor, kırk sekiz voltluk. Ardından bir de ses kartı istiyor. Güzel bir ses kartı. Şimdi onu alırken yani şunun fiyatına yaklaşıyor aslında. O yüzden böyle U S B'li tak çalıştır şeklinde almak daha iyi. Hem bunda birkaç, e, ses ayarıyla falan B M sekiz yüzdeki hani diyelim hepsini aldınız, ses kartıydı, işte harici güç kaynağıydı. Hemen hemen aynı sesi alırsınız, aynı ses kalitesini. Hani derseniz ben işte uğraşamam o kadar kabloydu, ayardı falan filan. Direkt al bunu, tak U S B ile. Keyfine bak abicim, bu kadar basit yani. O yüzden ben bu mikrofonu tercih ettim. Bu mikrofonu bana öneren Mehmet Emin kardeşime de buradan selam olsun. O sağ olsun. Yoksa ben de gidip B M sekiz yüz alacaktım ve bayağı bir masraf çıkacaktı. İşte kabloydu falan bayağı uğraş, uğraştıracaktı. O yüzden bu benim için bayağı bir iyi oldu. Şimdi hemen kurulumunu da yapayım. Ondan sonra mikrofon testini videonun sonlarına doğru koyarım. Evet, önce standımızı şu şekilde ayağını takacağım buraya. Böyle ters bir şekilde takmak gerekiyor. Şöyle bunu buraya yerleştirdikten sonra alttaki yerden sıkıyorum ve buraya düzgün bir şekilde oturtturuyorum. Dursun. Zaten burası demir, yani, e, sıkıntı olmaz. İstedi şöyle sımsıkı bir otursun. Evet, bayağı bir sağlam oturdu. Onun ardından şöyle standımızın şu ayak kısmını şöyle gösterebilir, gösterebiliyor muyum? Şimdi şöyle kapattığımızda şu ayak kısmını tam şuradaki deliğe oturtturacağız, takacağız. Şöyle bunu da Bir dakika. Niye takamadım lan? Hop. Bunu oturduktan sonra tamam. Şimdi şuradaki uca da e, shock mount'la beraber mikrofonumuzu taktıktan sonra işlerimiz bitiyor. Aslında bunun şu alt kısmında e, sıkacak var ama hani biz şöyle falan döndüreceğimiz için onu sıkmaya gerek yok. Hemen şöyle shock mount'u da takayım. Ha tamam. Bunu da oturttuğumuza göre artık kablo montajını yaptıktan sonra en son halini akşam göstereceğim size.
Evet, şimdi bütün sistemi kurdum. Mikrofon ayarlarını da yaptım. Gördüğünüz gibi e, şuralarında kablosu var. Böyle mikrofonun kablosunu doladım ve bilgisayarın arkasından bağladım. Ve mikrofon ayarlarında da O B S üzerinden e, birkaç filtre ekledim. Zaten onun videosunu daha sonra çekeceğim. E, mesela şöyle size filtreleri bazılarını göstereyim. Mesela V S T iki X eklentisinde Kotelnikov, ardından Nova, e, Slick Echo, Wider, genişletici, sonra gürültü bastırmayla beraber, e, her şeyi hallettim. Yani şu an sesimi o şekilde bütün filtreler açıkken duyuyorsunuz. E, filtresiz de aslında güzel ama filtreli daha güzel. Mesela şimdi filtreleri kapatayım. E, Kotelnikov'u kapattım. Şöyle mesela hepsini kapatınca aynı bu şekilde oluyor. Aslında mikrofon ayarlarını yaparken bir de Voicemeeter Banana üzerinden yapılıyor ama ben onu pek beceremediğim için direkt O B S üzerinden, e, kendi filtrelerimi yaptım. Aslında bir YouTube kanalından gördüm. Öyle yaptım. Yani mikrofonun kalitesi de bu şekilde. E, şu anda webcam üzerinden benim videomu görüyorsunuz. O webcam inceleme videosu da yakın bir zamanda gelecektir. O zaman diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşürüz.